Çıktılarımızın birinci sayfasında yerleşim planını görüyoruz. Biz de buna göre kalıplarımızı yerleştireceğiz. Test karesi önemli. Bu test karesini mutlaka ölçüyorsunuz. Her kenarı 10 santimetre olması lazım. Sonra da beden işaretlerine dikkat ediyorsunuz. Sağda gördüğünüz gibi hangi bedene hangi işaret denk geliyorsa mutlaka onu takip edeceksiniz. İsterseniz bunun üzerine bir parşömen kağıdı koyabilirsiniz ve o şekilde tekrar bedeninize göre çizip kesebilirsiniz. Ya da benim gibi direkt bu kalıpta ilgili işaretlerden bedeni kesebilirsiniz. Şimdi gelelim kalıbı yerleştirmeye. İlk önce yere orada gördüğümüz ilk sayfada gördüğümüz şekilde bütün A4'leri yerleştiriyoruz. Buradaki en önemli şey 1A 1A diyor ya, bunların tam bir şekilde yan yana gelmesi. Bakın C kısımları da aynı şekilde, D kısımları da aynı şekilde. Ne yazıyorsa E kısımları da bunlar mutlaka denk gelecek birbirlerine. Bunu yaparken isterseniz benim gibi fazla olan bir kenarı kesip üzerine ekleyip bantla yapıştırabilirsiniz, sağlamlayabilirsiniz. Ya da bir tarafına yapıştırıcı sürüp diğer tarafını onun üzerine kapatabilirsiniz. Mesela ben şöyle yapıyorum. Kenarlardan bir tanesini sıfır olacak şekilde kesiyorum ve o böyle koyduğumda onlar üst üste geliyor. Bunu boydan keseceğim şimdi. Bakın kestiğimde diğerinin üzerine koyduğumda üçgenler birbirini tamamladı. Beden işaretleri de birbirini tamamladı. Mesela B'de de bakın bunu boydan keseceğim ve onun üstüne koyduğumda üçgen tabanları birbirini karşılayacak. İşaretler birbirini karşılayacak. Bütün olarak baktığınızda da bütün paftayı bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Bakın bütün üçgenler gördüğünüz gibi yan yana. Bunun en önemli kısmı bu A4 kalıbı birleştirirken. Şimdi ben 128 beden keseceğim. O yüzden 128 bedene gelen bu dalgalı işaretleri takip ederek kalıbımı kesiyorum. Dediğim gibi siz isterseniz üzerine bir parşömen kağıdı koyarsınız. Bütün kalıpları tekrardan çizersiniz ama bu ana beden, yani benim çok kullanacağım bir kalıp olduğu için ben direkt kesmeyi tercih ettim. 3 parça var elimde: ön, arka ve kol parçası. Buna ilave olarak direkt kumaşa çizeceğim 2 tane parça daha var. Bunların ikisi kol bantları, bir tane böyle direkt kumaşa çizeceğim verilen ölçülerde, diğeri de yaka bandı. Onu da direkt ölçülerle kumaşa çizeceğim. Kalıplar hazırsa hadi gelin kumaş üzerine yerleştirelim.